La photo.
Bu Portekizli arkadaş Davut kendisi.
Evet. Davut.
Davut. Bu da bizim Yozgatlı arkadaşımız Ulubaş Ferhat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir antika duvar yaptı.
Dozer gibi duruyor bu da ya. Dozer dozer.
Allez, la photo.
Üzerini de derz yaptık. Toprağını da temizleyip bıraktık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
Yine efsaneler yaratıyor yani.
Emeği geçen arkadaşlardan teşekkür ediyorum.
Türkiye foto Türkiye. WhatsApp.
La photo. Un sur Facebook.
No, YouTube o.
YouTube.
Abi ne Facebook? Facebook.
Bilmiyorum.
Ha, mühim.
Yok Pierre.
YouTube.
Evet.
Gönder git.
Bu da değişik bir tek. Ferhat bir selam söyle, el salla lan, ne var ki?
Kime selam sallayayım?
Sen konuşacaksın.
Kim izliyorsa ona söyle.
Onlar seni duyacaklar. Hadi bayım.
Yaptığımız duvarları gördünüz işte. Burada duvarlarla uğraşıyor. Ancak böyle olur işte. Çarık çukur duvarlar. Herkese selam söyle.
Ben aşağı indim ki kazağımı giyeyim diye. Evet. Kazağımı toprağına.
Bir de öpücük at.
Davet diyen.